Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda, bu YouTube'da ilk videom olacak galiba. Beni TikTok'tan tanıyanlar, ben Cansu. Bu kuzenim Canay. Hello. Evet, bugün ne yapacağız? Makyaj yapacağız. Böyle masamızı koyduk, makyajlarımız ve böyle kirpik aldık. Bu tabii ki benim. Bu da kuzenimin. Evet, isterseniz makyajımıza başlayalım. Fondöten süreceğiz böyle. Benim biraz daha beyaz, onun biraz daha böyle siyah. Böyle.
Dur şimdi buradan biraz. Aha, zor olmuyor mu? Bana ayna lazım.
Evet, böyle sürüyoruz.
Yürüyürüz ama.
Şimdi kara bir suratı beyaz nasıl yapacağız onu anlatacağım. Aslında benim çok sürmeme gerek yok. Böyle sürüyoruz. Ay, çok beyaz mı oldu? Evet, biz bunu sürelim bence, o zaman gelelim. Fondötenimizi sürdük. Şimdi bunu süreceğiz. Önce ben sürüyorum, sonra sen. Böyle. Sen sür şimdi.
Tüh.
Bak benim gibi nasıl sürdüm, böyle sürdüm.
Tamam ba, gerisi
Evet, böyle.
Ama nereye koydun? Burada, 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 burada.
Ha, tamam. Yap şimdi.
Evet. Stres olayım ha. Kapya olmuyor.
E, yapamayısın. Tamam. Ben sürdüm. Şimdi bu kız da sürsün.
Bu kız mı?
Bu da sürsün, geliyor.
Benim adım yok.
Evet arkadaşlar. Bunu sürdük. Şimdi bunu göz alt kapıcısı, kapatıcısı, kapatıcı sürüyoruz.
Kapatıcı. Adıma.
Önce ben süreyim, sonra.
Kaşlarıma bak.
Aa, bunlar hepsi benim makyajlarım. Onun için hepsinden bir tane var.
Benimkiliyim.
Onun için bekleyecek.
Bak buradan nasıl gözüm çıkıyor.
Ha.
<gasps> Can şeytan oldun. Ay.
Gel gel.
Durma hani bas bas. Bunu şöyle. Neyse neyse.
Bununla bekle.
Hangisiyle bu? Ha küçükle.
Benim ya.
Dur o zaman ben bir sorayım.
Evet arkadaşlar, böyle sürür. Sürdüm. O da sürsün, geliyor. Onu da sürdük. O sürdü. Şimdi ne süreceğiz? Böyle ben böyle bir renk seçtim. Bu aslında şuralara ama ben gözümü kullanıyorum.
Ben buradan kullanacağım Chanel'den bu boya.
Bu da güzeldi ama
Çok şey mi aldım bir? Dur bunu burada koyayım. Bu ayna büyük. Güzel. Çünkü çok küçük mü?
böyle sürüyorum.
Bunları bunu da koy. Ben şimdi ona bekleyeceğim bir saat böyle yapsın. Çünkü ben böyle çetkarlarla yapamayayım. Çok bir baksanıza arkadaşlar. Kim böyle çetkarlarla yapar?
Ha. Evet arkadaşlar. Bazı seslerden dolayı sizden çok özür dilerim. Aşağıda
Geliyor sesler ama durmuyor. Canım teyzem biraz yavaş konuşsana.
çok ses oluyor ama neyse.
Olsun şimdi. Dur şimdi gözüküyor.
Evet arkadaşlar, böyle aslında pek sanki olmadı ama neyse. Evet, böyle aynen sürüyoruz. Altı da sürün arkadaşlar. Evet. Ben yaptım. Şimdi o da yapsın. Geliyoruz.
Ne çıktı? Muko.
Evet arkadaşlar. Bu da sürdü. Böyle. Bilmiyorum bu nasıl o süremedi pek ama böyle yukarıdan sürmeliydi ama neyse. Şimdi şuraları beyaz süreceğiz.
Durma bu bana. Ben şş, nasıl?
Al.
Durma ver bana. Dur buradan da boya.
Gerizekalı ne bekliyorsun? Sürsene.
Durma boya bekleyeyim. Hangi boya yapayım?
Beyaz yapacağım.
Kemal tövbe tövbe dur.
Çok alma. Bir yere bir yere çok koyma. Biraz koyasın. Evet. Sürüyoruz. Böyle.
Tabii ki de benim benimki efsane.
Oldu mu ama amcık? Bunu yakayım kardeşim. Gözümü çıkartacağım mı dışarı?
Hı. Bak oldu. Evet şimdi bu oldu. Eyeliner çıktı. Evet arkadaşlar, şu an şu kıza ben süreceğim. O pek süremiyor, güvenemiyor kendine. O yüzden ben sürüyorum. Bunu sürüp geliyorum. Evet. Aynen gördüğünüz gibi sürdüm. Çok zor sürdüm. Şimdi bana süreceğim. Ben bana çok çoktan süreceğim.
Arkadaşlar oldular mı?
Sürüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle sürdüm. Benim eyelinerım oldu. Kontür sürüyorum. Yarıda kaldı, sürüyorum. Böyle sürüyoruz.
Hı.
Evet, şimdi bu kız sürecek.
Şimdi bu kız, o kız diyor o Caner, benim adım var.
Evet, o sürsün bakalım. Oldu. Evet arkadaşlar. Ee, sonrasında bunu süreceğiz. Ama bir dakika. Evet. Tamam. Şimdi bunu sürüyorsunuz.
Ay.
En sonunda kirpik takacağız. Kirpikleri ben takacağım.
Hep sen.
Al bakalım, şimdi sen sür. Evet, son makyajım hazır. Son sadece kirpiklerim kaldı.
Hangi bu yapayım ha?
Bir de kaşım kaldı. Bilmiyorum ya. Ben de kaşımı yapacağım, o şey yapmaya.
Bak kafama gir. Bence böyle, böyle bir boyama yapsam. Böyle mi?
Böyle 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 bunu yap.
Bunu?
Yüzüne bak.
Kavak? Bunu mu?
Bu. Sinirim tepemde zaten. Bu da konuşuyor oradan. <laughs> Evet, sürüyorum böyle. Ben burada sürüyorum ama
Arkadaşlar ben bunu çok seviyorum sürmeyi.
nerede şey kalem?
Bilmiyorum ya. Ben nerede bileyim oğlum. Bu ne be?
Nereye koydum kalemi ben ya?
Ay. Ne o?
İyi. Çetka. Ha bak nerede?
Ben bu hepsini koyacağım.
Benim kaşım da tamamen hazır. Senin kaşı, kaşını boyamaya gerek yok. Neyi? Kaşını. Kaşını. Sen sadece tara kaşını tamam.
Evet ma. <clears throat> Dur ver şimdi bana.
Hı, tara kaşını tamam.
Tara kaşını.
Evet arkadaşlar böyle oldu. Evet, bu benim kirpiklerim. Bu da onun kirpikleri. Bu çok abartı diyor. Onun kişileri bak böyle. Ben buna...
Ama arkadaşlar ben çünkü ben, ben böyle bir insanım.
Tamam konuşma yapın. Tara kaşı.
Çok ab abartılı.
Evet arkadaşlar e, şey yapsın.
Durma.
Kirpikleri takacağız.
Arkadaşlar gözüme nasıl tarayayım? <laughs> Arkadaşlar beni follow yapın TikTok'tan. Adım Cem Canay. Yapma kaşlarım çünkü keseceğim onları.
Tamam hadi yap. Çok çok yavaş. Çok yavaş yapıyor.
<laughs>
Konuş bana.
Kaşlarım da hazır.
Tamam. Evet arkadaşlar, kaşlarımız hazır olduk, olduğuna göre kirpiklerimizi takıp önceden göstereceğiz içinden falan nasıl. Böyle
Ben direkt bakacağım onu.
koparttı.
<laughs> Ay.
Tamam. Benimkisi işte böyle.
Bak bak. Çok büyük ya.
Böyle yapıştırıcı.
Okuyayım mı bunu?
Kumonu göster sade kirpiklerin modeli. Onun böyle benim böyle.
Çok abartılı benimkileri diye bakıyorum.
Evet, bunları yapıştırıp geliyoruz. Evet, kirpiklerimiz taktık.
Tak
Böyle güzel oldu. Şimdi ben böyle bir ruj süreceğim. O da böyle bir ruj.
Ve ben sen göstermem ha. De.
Ben böyle, o da öyle.
Böyle bu, bu şey dudakları.
Sürüp geliyoruz. Rujumuzu da sürdük. Benim böyle.
Bak Cansu ne yaptı rujumu?
Bunun böyle benim. Böyle. Bunu bugün aldım. Yeni. Çok güzel, çok beğendim.
Çok güzel bak.
Ve böyle bir tane şey kaldı.
O da saçlarımızı yapalım.
Ay.
Aa.
Gözünü kapa sen. Yeter, çok sürdüğün. Dudakların şişecek, napro kapa.
Tamamdır. Şimdi ben de sürüyorum.
<laughs>
Bir tek şey kaldı. Onu yapıp geliyoruz. Evet, makyajımız böyle oldu. Benim böyle.
Canovar, canavar.
Onun da böyle oldu.
U M P Uzi, Thompson, Ket Ket.
Ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Dürbün.
Yorumlara yazın nasıl bir video gelmesini istiyorsunuz.
Çalayım.
Benim adım Canay.
Benim de Cansu. Bildiğiniz gibi. Ve videomuzu sonlandırıyoruz.
Sayıları sayıları mekerdan tam gibi.
Hepinizi çok seviyoruz. Öpüyoruz size. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.